Her şey karanlığın en derin anında yakılan bir ışıkla başladı. O ışık yalnızca masayı değil, milletimizin makus tarihini aydınlatan bir kararın ışığıydı. O karar kıvılcımı aleve, alevi de nesillere yol gösterecek bir meşaleye dönüştürdü. O meşale tahtada bilim, sırada umut, tuvalde renk, raylarda gelecek, fabrikalarda alın teri oldu. Cumhuriyet, geleceğimizi aydınlatan en değerli varlığımızdır. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.